Bugünkü karikatürlerle gündem köşemizin konusu eğitimde rol model. on yedi Şubat iki bin yirmi iki tarihinde Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Ankara'da Profesör Doktor Aziz Sancar Eğitim Kampüsü'nün açılışı yapıldı. Profesör Doktor Aziz Sancar Türkiye'de yetişmiş dünya ünlü bir bilim insanı. Ancak bir diğer önemli özelliği kariyerini yurt dışında sürdürüyor. Gerek özel okul sistemi içerisinde ve gerekse Milli Eğitim Bakanlığı tarafından gençlere rol model olarak sunulan ve bu konuda üstüne vurgu yapılan kişilerden biri. Acaba kariyerini yurt dışında sürdüren başarılı bir kişinin rol model olarak bu kadar üstünde durulması ve üstüne vurgu yapılması gençlerimizin, öğrencilerimizin eğitimlerini tamamladıktan sonra yaşamlarını yurt dışında sürdürme eğilimi geliştirmelerine yol açabilir mi? Ya da soruyu başka bir şekilde sorarsak, yine başarılı, alanında başarılı olan bilim insanları, sanat insanları, edebiyat insanları e, olup kariyerini Türkiye'de devam ettiren kişilere de acaba rol model olarak eğitim sistemi içerisinde yer vermek uygun olmaz mı? Takdir sizin, değerlendirme sizin.